Yeni sekreterin nasıl?
Nasıl nasıl?
Güzel mi?
Bir içim su. Yahu nasıl olacak sekreter işte. Suratsızın biri. Ama işini iyi biliyor.
İyi o zaman.
Evet, ne yiyoruz?
Bir şeyler aldım ama hazırlayamadım. Halim yok. İstersen dışarıda yiyelim.
Soyunmadan söyleseydin. Bir şeyler pişir de yiyelim hadi.
Bugün de sen pişiriver sevgilim. Hayat müşterek demez misin? Hadi kalk. Hadi. Gel birlikte pişirelim ha?
İstersen bir de önlük takayım ha?
Taksan iyi olur. Elin alışık değil, üstünü kirletirsin.
<laughs> Benimle aynı fikirde olan biri daha var.
Raporu arkadaşlara okutmuştum da.
Niye bana okutmadın?
Zerrin Hanım'a vermiştim size vermesi için.
Bu da bizim Zerrin olacak. Yeni bir servis kuracağız. Bağımsız bir servis olacak. Özcan, Mehmet ve sen birlikte çalışacaksınız. Gel seni evine bırakayım. Hem de şu yeni servis işini konuşuruz.
Gürkan genel müdür oldu. Sık sık iş gezilerine çıkıyor. Suratsız sekreteriyle birlikte.
Hazır mı? Geç kalıyorum.
Hazır canım. Seni alana bırakayım.
Sen işe gitmiyor musun?
Biraz geç giderim, ne fark eder?
Canım ne gereği var? Sevda ile tanışmamıştınız. Sekreterim, karım.
Memnun oldum.
Vaktimiz var, bir kahve içelim.
İşe geç kaldım biliyorsun.
Peki, telefon ederim.
Allah belanı versin. İyi yolculuklar.
Mersi.
Günaydın.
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 Bizden enayisini bulamazlar. Gündüz çalıştığımız yetmedi.
Önce ufak tefek bir şeyler atıştıralım.
Telefon edebilir miyim?
Tabii.
Herifleri biz mi milyon edeceğiz ya? Anlamadım ki. Senet de ben de bir arayacağım.
Alo? Sevilcim? Biz çalışıyoruz bu akşam. Işıklarda. Evet. Yok beklemeyin. Olur söylerim. Sevil'in selamı var.
Sen de selam söyle.
O da söylüyor. İpek nerede? İyi. Öp onu da. Hoşça kal.
Çok bilimsel oldu.
Hmm.
Elma.
Ne elması?
Elma kullanalım. Sağlıklı dişler ısırsınlar el.
Aa bak bu çok iyi. Mısır da kullanalım.
Çürük elma ile başlasak.
<laughs> Aman aman çürük olmaz. Müşteri korkar çürükten. <laughs> Elma, armut, Arnavut. <laughs>
Doğadan gelen sa- Doğadan gelen sağlık. Dalından koparılan elma. Kazandan çıkarılan mısır filan gibi bir şeyler siz de düşünün isterseniz. Arada hafif dalgalanan su içinde yüzen diş macunları.
Ne suyu? Ne olur baştan söylesene.
Geç oldu galiba. Ben artık evde çiziktiririm bir şeyler. Siz de yazın. Yarın bu işi bitiririz. Ben gidiyorum çocuklar.
Devam edecek miyiz?
Bilmem, ben yorulmadım.
İyi ki patron sen değilsin.
Eve selam.
İyi geceler.
İyi geceler.
İyi çalışmalar.
Alo. Benim. Merhaba. İşler o kadar yoğun ki fark etmiyor insan. Olur tabii. Teşekkür ederim. Mehmet'le birlikte geliriz. Hoşça kal. Karım bu akşam beni yemeğe bekliyor. Gelirim dedim.
Hoş geldiniz.
Ne haber?
Ne olsun?
Babacığım.
Hoppa! Bu da İpek kız işte.
<laughs> Merhaba.
Merhaba.
Enginar?
Evet, enginar da alacağım. Sırf açgözlülüğümden.
Ben enginar yemeyeceğim.
Bezelyesinden vereyim sana. Hı? Sen seversin. Hayır kızım. Tatlı için sabırsızlanıyoruz.
Bu kızdaki tatlı sevgisi inanılmaz.
Rakı koyuyorum.
Bir yudum daha içilir ha?
Sen de ister misin canım?
Başarılarınıza.
Bir dakika ya.
Bir dakika, bir dakika.
Şerefe. Yazı yazmayı sevmiyorum baba. Öğretmenim de hep çirkin olmuş diyor. Kendi yazısı daha çirkin.
Resimle aran nasıl İpek?
Resimle çok iyi.
Işık ablanın resmini yapsana.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Babasının aşkından ressam olacak bu kız.
Baba aşkı.
Sen de çok düşkün müydün babana?
Düşkün mü? Bir tuhaftık biz. Çok güzel. İnşallah anahtarımı unutmamışımdır.
Baksana, geç oldu. Burada kalabilirsin.
Kal tabii.
Buldum.
Mehmetciğim ışığı bırakıver.
Ben yalnız gidebilirim. Ben her saatte her yere yalnız gidebilirim.
Arabana kadar götüreyim seni. Üzülme sevgilim. Üzülme ne olur. Buna dayanamam.
Sen misin? Evet. Bilmem ki. Peki. Olur. Hoşça kal. Çok bunaldım. Bir tatile çıksam diyorum. Gürkan konuşsana. Bir şeyler söylesene. Bana kızsana, hesap sorsana.
Yorgunsun biliyorum. Gidip yat hadi.
Gürkan! Ben gidiyorum.
Gecenin bu saatinde nereye gideceksin?
Ufacık bir tepki göster bir adam. Hala beni süsleyip püsleyip koluna takıp gezdiriyorsun. Ben senin süs köpeğin miyim ha? Ne anlamım var senin için? Söylesene neyim?
Canım. Sinirlerin bozuk senin. Şu işlerimi yoluna koyayım hele, birlikte gideriz. Avrupa'ya gideriz.
Beni çağırtmışsınız.
Biliyorsun seni severim. İşinde de başarılısın. Her neyse sözü uzatmayalım. Şu Mehmet'le ilişkinizi bilmeyen kalmadı.
Kimseden saklamıyoruz ki.
İkiniz de evlisiniz, eşleriniz duyarsa.
Herkesin yaptığı duyulabilir. İşin tuhafı eşlerimiz durumu biliyor.
Modern ilişkiler. Neyse bu eşlerinizin bileceği iş. Ama burası bir iş yeri. Bir kuralı, bir usulü var.
Bu işin usulü ne Faruk Bey? Sinsilik, yalancılık, bir de doğru seçim yapmak değil mi? Anlıyorum. İyi günler.